Fütûhatı mekkiye Muhiddin İbni Arabi. F harfi. F tahkik alemindendir. Hatırla. Ondan başkasına bak, bir ölçüye göre gelir. Onun ya ile varlıkta bir karışımı vardır. Karışım ile haktan ve beşerden çözülmez. Yanın kavuşmasını kesersen ona yaklaşır. Çeşitli bakımlardan ruhlar ve suretler alemi Allah ilahi kalbi desteklesin. Bilmelisin ki F harfi şehadet ve ceberut ve gayb ve lütuf alemindendir. Çıkış yeri alt dudağın içinden ve ön dişlerinin uçlarındandır. Sayısal değeri seksen sekizdir. Basitleri elif, hemze, lam, f, mim, z'dir. Feleği birinci felek, dönüş süresi ise daha önce zikredilmişti. F seçkinlerde belirginleşir ve ortaya çıkar. Yolun sonu ona aittir. Mertebesi yedinci mertebedir. Otoritesi cansız varlıklarda ortaya çıkar. Başının tabiatı sıcaklık ve yaşlılık, bedenin diğer kısımlarında ve tabiatı ise soğuk ve yaşlıktır. Binaen onun tabiatı sıcaklık, soğukluk ve yaşlılıktır. Büyük unsuru su, küçüğü havadır. Tabiatına benzer, her şey ondan meydana gelir, hareketi karışıktır. Sır ehline göre hakikatler, makamlar ve münezzeler ona aittir. Nur ehline göre ise haller, huylar ve kerametler ona aittir. Karışıktır, yetkindir, tekildir, çifttir, ünsiyet verir, ürkütücüdür. Zat ona aittir. Harfleri elif ve hemze ona ait isimler ise daha önce belirtildiği tarzdaki başında elif, hemze, lam, f, mim, z harflerinden birisi bulunan zat ve sıfat ve fiili isimleridir. Ba harfi. Arif Şibilli için ba müteberdir. Noktasından kalp için bir hatırlatıcısı vardır. Yüksek ubudiyet sırrı ona karışmış, bu nedenle de hakkın naibi olduğu dikkat ediniz. Adı ile B ismi ifadesinden hakikati düşünülmez mi? Ba onun yerini alır, işte bu ölçüdür. Ey yüce dost, bilmelisin ki ba harfi mülk ve şehadet ve kahır alemindendir. Çıkış yeri iki dudaktandır. Sayısal değeri ikidir. Basitleri elif, hemze, lam, f, h, mim, z'dir. Feleği birinci felek, dönüş süresi daha önce zikredilmişti. Seçkinlerin özünde ve seçkinlerin seçkinlerinde belirginleşir. Yolun başı ve sonu ona aittir. Mertebesi yedinci mertebedir. Otoritesi cansızlarda ortaya çıkar. Tabiatı sıcaklık ve kuruluk, unsuru ateştir. Tabiatına benzer. Her şey ondan var olur, hareketi karışıktır. Haller, makamlar ve münazeleler ona aittir. Saftır, yetkindir. Dörtgendir, ünsiyet verir, zat kendisine aittir. Harflerden ise elif ve hemze ona aittir. Ona ait isimler daha önce zikredildiği tarzdaki isimler baya aittir.
Mim harfi. Mim nun gibidir. Sırlarını incelersen oluşun gayesinde hakikat olarak ve başlangıçlarda o halde nun hakkın için kerim, mim ise de benim içindir. Başlangıç için başlangıç, gayeler için gayeler, şu halde nunun berzahı bilgilerindeki ruhtur. Mimin berzahı ise yaratıklarda Rab'dır.